Arkadaşlar merhaba. Bugün canlıların temel bileşenlerinden olan organik bileşenlerin ilkinden karbonhidratlardan başlıyoruz. Karbonhidratlar yani şekerler yapı taşı olarak monosakkaritleri içerirler. Bağ çeşidi glikozit bağıdır. Yani monosakkaritler birbirlerine glikozit bağıyla bağlanarak daha büyük yapıdaki şekerleri oluştururlar. Genel formüller CnH2n ON şeklindedir. Yapıcı, onarıcı ve enerji verici olabilirler ancak düzenleyici değillerdir. Bunu unutmayalım. Karbonhidratlar şeker sayısına göre 3'e ayrılır. Tek şekerli monosakkaritler, iki şekerli disakkarit ve n tane şekeri içeren polisakkaritler çok şekerli olarak karşımıza gelir. Burada da tablosunu görüyorsunuz arkadaşlar. Bu konuları çalışırken öncelikle tablo yapın lütfen. Çünkü ne kadar az kelimeyle, ne kadar görsel olarak hafızanızda kalan şekillerle çalışırsanız sınav anında da ya da yazılı anında da o kadar kolaylıkla hatırlayabilirsiniz. Karbonhidratlar 3'e ayrılır demiştik. İlki monosakkaritlerdi arkadaşlar. Monosakkaritlere baktığımızda monosakkaritler bakın şöyle bir tane şekerden oluşuyor diyelim. Bunlar monomer özelliğinde arkadaşlar. Yani hücre zarında bir önceki videoda da söylemiştik, monomerleri tanıtmıştık. Monomerler hücre zarından direkt geçebilecek özellikte yapılar. Monosakkaritler tek şekerli olduğu için glikozit bağı içermezler. Bu yüzden hidrolize uğramalarına da gerek yoktur. Yani sindirime uğramazlar. Hücre zarından direkt geçerler. Arkadaşlar monosakkaritler 3 karbonlu ile 8 karbonlu arasında değişiyorlar. Ancak bizim için daha önemli olan ya da daha çok karşımıza gelecek olanlar 5 karbonlu ve 6 karbonlular oluyor. 3 karbonlara örnek olarak solunum tepkimelerinde ara madde olarak çıkan pigal ya da pürüvatlara örnek verebiliriz. 5 karbonlar yani pentozlar riboz, deoksiriboz olarak karşımıza çıkacak. 6 karbonlu yani heksozlar glikoz, fruktoz ve galaktoz olarak karşımıza gelecek sevgili arkadaşlar. Disakkaritlere baktığımızda disakkaritlerde artık iki tane monosakkaritin birbirine glikozit bağıyla bağlandığını göreceğiz. Özellikle arkadaşlar disakkariti oluşturan, lütfen buraya dikkat edin. Disakkariti oluşturan monosakkaritler bizim 6 karbonlu şekerlerimiz olacak. Yani 6 karbonlu glikoz, fruktoz ya da galaktozdan işte bazıları gelip burada birbirlerine glikozit bağıyla bağlanıp disakkaritleri oluşturacaklar. O halde glikozit bağı olduğu için bakın burada hücre zarından geçemeyecekler ve hidrolize uğrayacaklar. Sonrasında yapı taşları olan monosakkaritler hücre zarından geçebilecek. Çeşitleri maltoz, sükroz ya da diğer adı sakkaroz olabilir ve laktoz olarak karşımıza geliyor.
Arkadaşlar polisakkaritlere baktığımızda ise n tane glikozun, bakın glikoz, sadece glikoz olacak bu. Diğer monosakkarit çeşitleri gelmiyor karşımıza burada. Sadece glikozun glikozit bağı ile arkadaşlar bir araya gelmesiyle oluşacak. N tane şekerimiz var burada. Glikozit bağı içeriyor. Dolayısıyla hidrolize uğrayacak. Yani bu glikozit bağlarını koparacağız değil mi? Hidroliz demek bu demekti. Diğer videolarımızda söylemiştik. Bu şekildeyken hücre zarından geçemiyorlar. Hidrolize uğradıktan yani kimyasal sindirime uğradıktan sonra hücre zarından geçebiliyorlar. Çeşitleri de nişasta, glikojen, selüloz ve kitin olarak karşımıza geliyor arkadaşlar. Bunlar genel olarak karbonhidratlar. Sonrasında monosakkarit, disakkarit ve polisakkarit için yine videolarımız gelecek.